Diyor ki Cenab-ı Hak, Elif, Lam, Ra, Kitabun bir kitaptır ki uhkimet ayatuhu, ayetleri sağlamlaştırılmıştır. Kitabun, bu bir kitaptır ki uhkimet, ihkam edildi. Şimdi son derece sağlam bir binaya Araplar muhkem bina diyorlar. Hatta Türkçemize de geç, geçmiş. Muhkem yani sağlam, dayanıklı, destekli, iyi e, statiği iyi ayarlanmış, iyi yapılmış manasında. Şimdi Cenab-ı Hak kitabın yapısını anlatıyor. Kitabun öyle bir kitap ki uhkimet ayatu, ayetleri ihkam edilmiş. Belli bir düzene sokulmuş, belli bir disiplin altına alınmış. Hem lafzan hem de mana itibariyle. Zira Cenab-ı Hak bunu ne yapmıyor? Sınırlamıyor. Sınırlamadığı zaman mutlak bıraktığında bu her bakımdan böyledir anlamına gelir. Şayet deseydi ki kitabun uhkimet ayatuhu lafzan deseydi, ayetleri lafız bakımdan ihkam edilmiş bir kitap diye ihkam edilmesi yani sağlamlaştırılması sadece dizgisine hasredilmiş, dizgisiyle sınırlandırılmış olurdu. Ama orada bir şey anlaması, ayetleri sağlamlaştırılmış deyip ne bakımdan sağlamlaştırıldığını söylememesi her bakımdan sağlamlaştırıldığı anlamına gelir. Şu halde bu öyle bir kitap ki ayetleri gerek lafzan yani dizgi bakımından, gerek mana itibariyle yani mananı, manaların yer alması, sıralanması bakımından ihkam edilmiş bir kitaptır. Halbuki Kur'an-ı Kerim'i eline ilk defa alan bir kimse gerek dizgisi bakımından gerekse mana bakımından dağınıklık hisseder. Bir surenin içerisinde bir konu önünüze gelebilir. Sonra başka bir konuya geçilir. Sonra başka bir konuya geçilir. Halbuki insanların yaptıkları konu, kitaplarda konu bütünlüğü esastır. Adam bir başlık açıyorsa, örneğin hadis kitaplarından örnek verelim. Kitab-ı Salat, namaz bahsediyorsa artık orada namazla ilgili şey vardır. Orada hacla ilgili bir şey olmaz. Beşerin telif ettiği kitaplarda konu başlığı gibi bir esas yaklaşım vardır. Cenab-ı Hakk'ın kitabındaki dizgide konu başlığı diye bir şey yoktur.
Konular birbiri ardına belli çağrışımlarla ve aralarında tam olarak şu anda bilmediğimiz belli bağlantılarla sıralanmışlardır. Ancak kitap şunu iddia ediyor, yani Cenab-ı Hak kitabını tavsif ederken ayetlerinin ihkam olunduğunu, yani dizgisinin sıra, sıra dışı, gerek dizgi bakımından gerek mana bakımından dağınık olmadığını Cenab-ı Hak iddia ediyor. Kitabun uhkimet ayatuhu, ayetleri ihkam edilmiş, e, sağlamlaştırılmış bir kitap. Şu halde madem ki ayetleri sağlamlaştırılmış bir kitap, gerek lafzan gerek mana itibariyle bunun Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından yapıldığı asla düşünülmemeli. Zaten ayetin sonunda Cenab-ı Hak milledun hakimin habir, kim kat tarafından ihkam edildi, düzene sokuldu, sağlamlaştırıldı? Milledun hakimin, hikmet sahibi olan, yani yaptığı işleri sağlam yapan, düzenli yapan, rastgele, dağınık, tek düze hiçbir iş yapmayan biri tarafından, hakim, bütün işleri hikmete dayanan, bütün işleri sağlam olan biri tarafından yapıldı. Habir ve her şeyi bilen biri tarafından ayetleri ihkam edildi, düzene sokuldu. Şu halde kitap kendisinde bir düzen olduğu iddiasını açıkça ortaya koyuyor. Müminlere düşen ise bu düzenin nasıl bir sağlamlaştırma, nasıl bir tesanüt, birbirlerini e, dengeleme, e, dengelediğini incelemeye ve araştırmaya koyulmak düşer kitabın muhataplarına. Kitabı bu bakımdan inceleyenlerin ilk dikkatlerini çeken şey, kitabın diğer insanlar, e, diğer insanların insanların telif ettiği kitaplardan farklı olarak belli bir konu tek tipliği, yani belli bir konu takip etmediği için, konudan konuya geçtiği için ve bunu belli çağrışımlarla sağladığı için normal kitaplar sıktığı halde insanı, Kur'an-ı Kerim'in insanı sıkmadığını fark etmişler. İnsan Kur'an'ı okuduğunda sanki her an sürprizlerin kendisini beklediği bir kişi gibi okur Kur'an'ı. Ve okudukça konudan konuya geçilir, konudan konuya geçilir, aralarda kıssalara geçilir. Fakat aynı anda da fark etmişler ki, bunu biz Yunus suresinde de mesela fark ettik. Ne kadar konular değişiyor gibi görünse de hemen hemen ayetlerde yapılan öyle ya da böyle vurgu aynı temel mana etrafında dönüyor.
Kur'an bir temel manayı ortaya koyuyor. Buna muhkem ayetler diyoruz. Ve o muhkem ayetler etrafında gerek kıssalar ile, gerek ibretli sahneler ile, gerek akla, gerek mantığa hitap edecek istifham cümleleriyle, yani soru cümleleriyle dönüp dolaşıp baştan koyduğu muhkem manayı besler, beslediğini fark etmişler Kur'an-ı Kerim'in. Yani dizilimde farklılık, renklilik, anlamda bütünlük. Bu bir kitap dizgisi açısından en zor bir şeydir. Diğeri daha kolay olandır. Yani anlamda da dizgide de tek bir form ortaya koyarsınız. Sabrı tükenene kadar adam okur. Sabrı tükendiğinde bırakır, sıkıldı der canım, başka zaman okur. Ama Kur'an'da onu bir sonraki adımda yeni bir sürpriz, yeni bir yaklaşım, yeni bir sahne beklediği için okumaya devam edecektir.